Herkese selam. Bu videomda iki bin yirmi bir yılının ilk ayında okumak istediğim kitapları paylaşmak istiyorum sizlerle. iki bin yirmi bir yılı hepimiz için, ülkemiz için ve dünyamız için çok güzel bir yıl olur inşallah. Ee, güzel bir temelliyle başlamak istedim. Şimdi okumak istediğim kitaplara geçelim. İlk okumak istediğim kitap, hatta Ocak ayının ilk gününde başlamak istiyorum. Çünkü bu kitap üç yüz altmış beş gün okunacak bir kitap. üç yüz altmış beş gün her güne bir konu belirlemişler ve her konuyu bir gün okuyorsunuz. Ee, çok ilgimi çekti. Çok değişik konular var. yedi farklı alandan her güne yeni bir konu karşılıyor sizi. Birer sayfalık tarih, edebiyat, felsefe, matematik, bilim, din, güzel sanatlar ve müzik bilgileriyle e, zihnimizi dolduruyoruz. Çok e, güzel, e, bilgi dağarcığımızı genişleten e, bir kitap olduğu için Maya kitabın bu kitabı benim ilgimi çekmişti ve almıştım. İsterseniz ilk gün e, olan konuya geçelim. İlk gün alfabeden bahsediyor. E, şöyle bu şekilde şöyle göstereyim isterseniz. Alfabenin nasıl ortaya çıktığını, alfabe e, milattan önce iki bin dolaylarında Mısırlı firavunların e, tar-, e, bir sorunları olduğu zaman ortaya çıkmış. E, çok e, ilginç alfabenin nasıl ortaya çıktığını anlatıyor e, ve gerçekten de her gün değişik bir konu bizi bekliyor. E, Dil bilimciler bugünkü alfabelerin neredeyse tümünün dört bin yıl önce Mısırlıların köleleriyle iletişim kurabilmek için buldukları basitleştirilmiş hieroglifik, e, hieroglif yazısından türediğine inanmaktadırlar diye söylüyor. Yani alfabenin nasıl türediğini okuyoruz ilk gün. Daha sonraki günde Ulysses anlatılıyor. James Joyce'un çok önemli bir eseri olan Ulysses'ten bahsediyor. Bu şekilde çok güzel bilgilerle devam ediyor. Bu kitabı okuyacağım her gün. İşte Ocak ayında okuduktan sonra Şubat ayında devam edeceğim ve iki bin yirmi bir yılında her gün okuyarak bu kitabı tamamlayacağım. Oldukça güzel, kısa kısa bilgiler veren, değişik konular açısından bilgileneceğimiz güzel bir kitap. Daha sonraki kitabım ise Doppler, Erlend Loe'dan Y K Y Yapı Kredi Yayınlarından çıkan bir kitap. Çok kısa bir kitap ve çok kişinin elinde gördüğüm ve ben çoğu kişinin de beğendiği bir kitap. Bir adam var, evini, çocuğunu, karısını bırakıp bir ormanda yaşamaya başlıyor. Her şeyini bırakıyor ve orada bir geyikle birlikte yaşıyor. Norveç'in en çok okunan yazarlarındanmış Erlend Loe ve bu kitabı da ödüllüymüş. Merak ettim doğrusu.
Üçüncü kitabım ise Paulo Coelho'dan Veronica Ölmek İstiyor. Paulo Coelho'nun romanlarını okumayı seviyorum. Bu kitabını okumamıştım. Çok güzel bir konusu var. Veronica her istediğine sahip görünen, renkli bir yaşam süren bir kız ve bu genç kadın böyle her gün bu şekilde renkli bir yaşam yaşadığı halde mutlu değildir ve intihar etmeye kalkar. Ve onun yaşadıklarını okuyoruz burada. Neden ölmek istediğini okuyoruz. Paulo, dediğim gibi Coelho'nun kitaplarını seviyorum. Bu kitapta okumak istediğim kitaplarından birisi. Bu aralar Uzak Doğu edebiyatı ilgimi çekmeye başladı ve okuduğum tüm Çinli ve Japon yazarlar da kitapları da güzel olunca ben de başka Uzak Doğulu yazarların kitaplarını almaya karar verdim. Bunu da yeni almıştım. Zaten alışveriş videomda da göstermiştim. Yukio Mishima'dan Aşka Susamış. Yazardan okuyacağım bir kitap olacak. Değişik bir konusu var. Ve bu yazarı da ilk defa okuyacağım için heyecanlıyım. Okuyacağım diğer bir kitap ise Neil Gaiman'dan Coraline adlı kitap. Neil Gaiman'ın kitaplarını çok merak ediyordum. İskandinav mitolojisi ve Amerikan tanrıları da var bende okumayı bekleyen. Bu kısa kitabıyla başlamak istedim. Çocukların da okuyabileceği bir kitap diyebiliyorum. Birçok da ödül almış. Novello ödülü, Hugo Novello ödülü, Nebula en iyi Novello ödülü, Bram Stoker en iyi genç yetişkin roman ödülü, Locus en iyi yetişkin roman ödülü. Bu kadar ödül alan bir kitap kötü olan olmamalı diye düşündüm. Hem de kısa olduğu için diğer kitaplarına başlamadan önce bu kitabı okumak istedim. Alice Harikalar Diyarı'nda hatırlatan bir kitapmış. Son olarak okuyacağım bir kitapta yine çok merak ettiğim bir roman. Kıya'nın şarkısı, Kia'nın şarkı söylediği yer. Bu kitabı arkadaşımdan aldım. O da çok beğenerek okumuş. Ben de zaten listemdeydi. Almayı düşünüyordum. Arkadaşım da olunca ondan ödünç olarak aldım. Bu kitap da çok beğenilen kitaplar arasında. Arkadaşım da çok beğenerek okumuş zaten. O, bu kitapta Kuzey Karolina sahilini ıssız bataklık arazilerini terk edilmiş bir çocuğun gözleriyle görecekmişiz. Duygusal bir kitap bizi bekliyor. iki bin yirmi bir yılının ilk ayında okuyacağım kitaplardan birisi de Kıya'nın şarkı söylediği yerdi. Şimdi tüm kitaplarımı bir arada göstereyim. Çok güzel e, kitaplar seçtim diye umuyorum. Bu kitaplardan okuduğunuz kitaplar var mı? E, merak ettiğiniz kitaplar var mı? Sizin okuyacağınız kitaplar e, neler? Bunları yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka kitaplarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitaplarla kalın.